Sevgili izleyiciler, yeni bir Yeter Ki İste bölümüyle karşınızdayız. Engel olmamak, engellememek ve bir bütün olduğumuzu her zaman hatırlamak için yapmış olduğumuz bu programda bugünkü konuğumuz Gedik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği Bölümü Başkanı sevgili Dilara Özer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi biz aslında sizi Gedik Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir tesiste tanıştık, daha öncesinden tanıştık.
Evet.
Ama izleyicilerimize biraz hemen anlatalım. Gedik Üniversitesi'nin çok güzel bir çalışması var. Bu çalışmada sizin payınız büyük. Biraz siz bahseder misiniz anlatmaya?
Evet, bu Aktifim Toplumun İçindeyim sloganıyla yola çıkan bir proje. Gedik Üniversitesi'nin oluşturduğu Pendik Belediyesi ve Pendik Kaymakamlığı'nın da işbirliği yaptığımız kurumlar olarak yer aldığı, yaklaşık 200 çocuğa hitap eden, onlara fiziksel aktivite konusunda çeşitli eğitimler veren bir proje.
Bu projedeki amaç kaynaştırma,
Evet.
beden özellikle kuvvet yani sporu aşılama ve aynı zamanda da sosyalleşmeye
Evet. Evet, yani aslında çok amaçlı bir proje diyebiliriz buna.
yönelik, öyle değil mi?
Bu proje aslında özel eğitimdeki önemli bir açığı kapatmak için oluşturuldu. Özel eğitim hizmetleri adı altında çocuklar çok farklı alanlarda eğitim alıyorlar. Öz bakım becerileri, konuşma becerileri, bilişsel beceriler, bütün gelişim alanlarına yönelik çeşitli eğitimler alıyorlar. Ama bu eğitimlerden ihmal edilen bir alan beden eğitimi ve spor alanı. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerine gidiyor o gün gördüğünüz çocukların hemen hemen tamamı. Ama orada beden eğitim alanında herhangi bir hizmet alamıyorlar. Ya da özel eğitim sınıflarına gidiyorlar, kaynaştırma eğitimine gidiyorlar ama beden eğitimi öğretmeni olmadığı için bu tür aktivitelere katılamıyorlar. Dolayısıyla eksik kalan bir bölümü tamamlamak için biz bu projeyi oluşturduk.
Şimdi bunun üzerine konuşacağız, aktivitelerden de bahsedeceğiz, kimlerin yararlanabileceğini de konuşacağız. Ama dilerseniz öncelikle izleyicilerimize yapmış olduğumuz bizim ziyaretimizde ailelerle konuşmuştuk.
Çok güzel olur.
Hem onları seyredelim, ailelerin görüşleri neler, hem de izleyenler de tesis hakkında görsel olarak da fikir sahibinde bulun.
Çok güzel olur.
Ne zamandır buraya geliyorsunuz?
2 sene oldu.
2 sene oldu.
Evet.
Nasıl haberdar oldunuz peki böyle bir oluşumun olduğundan?
Yani gazetelerden, kurumlardan haber aldım daha çok.
Hı hı.
Bir de arkadaş vesilesiyle daha oldu.
Hı hı.
Yani o şekil başladık.
Peki, Nehir'den de tabii biraz bahsedelim. Nehir'i de tanıyalım.
Evet.
Nasıl kaynaşması nasıl oldu? Biraz bilgi bize verebilirseniz.
Nehir otizm ve art yürüme engelliydi.
Hı hı.
Yürümekte bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk. Yani buraya başladıktan sonra bayağı bir gelişmelerimiz bayağı oldu.
Öyle mi? Ne gibi mesela?
Yani evet.
Özellikle otizm konusunda eğitimin ne kadar önemli olduğunu aslında hepimiz çok iyi biliyoruz.
Evet. Evet. Nehir çok başka bir şeydi ya. Nehir denge yürümede dengede sıfırdık. 2 kişi yürütürdük. Ve şu anda Nehir dengede gayet güzel yürüyoruz. Yani tek başına kendini çekebiliyor, sürünebiliyor. Ve Nehir bunların hiçbirini yapamayan bir çocuktu. Buraya başladıktan sonra tırmanmalarımız gelişti, yürümelerimiz gelişti ve bağımsız yürümeye başladı. En önemlisi bu.
Hı hı. Arkadaş çevresinin olması nasıl bir etki yarattı yani?
Çevresi de çok önemli. Evet.
Onun...
Arkadaşlarla da bayağı gayet iyi şu anda.
Hı hı.
İletişimi en azından onları fark ediyor. Önceden bunlar da yoktu. Farkındalığımız çok azdı. Göz temasımız sıfırdı. Ve şu anda göz temasımız başladı. Arkadaşlarıyla iletişim oynadığımız zaman, oyunlar oynadığımız zaman eşlikle oyunlar oynuyoruz.
Sizin peki bu arada ailelerin, yani burada bizim yaptığımız konuşmalarda ailelere de özel bir eğitim aynı zamanda verildiği.
Evet.
Çünkü devamında en nihayetinde sizin de belirttiğiniz gibi 2 günün
Evet. Yeterli bir süre değil.
kısa bir süre, az bir süre diye baktığımızda sizin aldığınız eğitimler nedir?
Evet. Evet. Aynısını burada biz de alıyoruz. Yani annelerle beraber yapıyor. Hoca
Ne öğrendiniz? Mesela ben bunu bilmiyordum dediğiniz, buradan hani izleyicilerimizle paylaşacağınız ne var? Önemli bilgi mesela.
şu en basiti yani çocuklarımızın nasıl davranılacağı önemli olan seminerlerimiz de oldu burada. Seminer çocuklarla iletişim nasıl kurulur veya çocuklara nasıl faydamız olur. O şekil
Nasıl? Mesela bize bir örnek de gösterebilir misiniz öğrendikten?
beraber çalışıyoruz. Sporlarını beraber yapıyoruz.
Kaç yaşındasın bu arada Batuhan?
Bak, bak 20 yaşında.
20 yaşındasın.
Evet.
2 sene peki bundan önce...
İşte özel eğitime gidiyoruz.
Hı hı.
Ortaokulu bitirdi işte. İş edindirme şeyler merkezlerine falan gönderiyorum. Vatan otizmli olduğu için.
Buranın mesela ne gibi faydası var Batuhan sence? Ne gibi fark gördün başka yerlerden?
Evet, söyle.
Basketbol oynuyor.
Basketbol. Önceden oynuyor muydun peki buraya gelmeden önce basketbol?
Oynuyordum.
Buranın bir farkı var mı peki sence? Basketbolda hangisi daha iyi?
Basketbol.
Takım arkadaşların mı?
Var mı? Kimi seviyorsun?
Apcanı.
Akcan'ı seviyor musun?
Evet.
Zaten Akcan'a takıntılı. Burada hiç arkadaşı yoktu.
Hı hı.
Ama burada arkadaş edinmeyi öğrendi gerçekten. O çocuk hiç mesela dışarı çıktığında kimse oynamak istemiyordu. Ama burada aynı kendi şeyinde oldukları için arkadaş edinebiliyorlar. Spor yapabiliyorlar aynı anda.
Sosyalleşme açısından özellikle söylüyorsun.
Evet. Evet, evet, çok iyi. Bak duygulanıyor hemen. Çok duygulu bir çocuk. <laughs> Evet, çok duygulu.
Öyle mi?
Hemen bak. Hemen ağlıyor öyle şeyler nedense.
Sizin de zaten.
Evet.
<laughs>
Dayanamıyor yani nedense. Yani çünkü böyle imkanlar bize herkes tanımıyor ki. Gerçekten kimse kabul etmiyor.
Ne gibi mesela özellikle?
Ya engelleri olunca başka çocuklara, bizim çocuklarımızı etkiliyor diyorlar. Kimse topluma kabul etmiyor. Ama burası böyle çocukları hep bir arada bulunmasını, spor yapmasını sağladı yani.
Ve yani bu 2 gün bile hani kısa diyoruz ama çok kıymetli bir 2 gün.
Gerçekten faydası. Tabii çocuk mesela benim sporum var mı diyor yarın. Benimsedi yani o kadar yani şey yaptı. Çünkü gitse sokakta çocuklara yanlarında duruyor. Onların çağırmasını bekliyor. Çağırmıyorlar. Çok üzülüyor o zaman. Ve onun için şey yapıyor biliyor musun? Onun için ağlıyor yani.
Yani tamam üzmeyelim o kadar fazla, ben <laughs> üzmek istemiyorum.
Gerçekten. <laughs> Evet.
Tamamen hani mutluluğumuzu paylaşmak için biz geldik.
Gerçekten yok yani bu duygulanıyor.
Ama evet, buradan da bunun artması için bu tarz organizasyonların, desteklerin.
Evet gerçekten ya gerçekten çok faydasını gördük yani.
Hı hı.
Yani benimsediydim benim sporum diyor mesela hani şey diyor işleri dolu çocukların böyle şeylere karşı.
Biz de hep bunu söylüyoruz. Bir bütünün parçalarıyız. Bunu ayrıştırmamak gerekiyor.
Evet.
Ayrı...
Belki büyük insanlar neyse de ama çocuklar mesela çok dışladıkları için bunlar gerçekten üzülüyorlar öyle şeylere. Acaba diyor benim neyim var da beni kabul etmiyorlar onu.
Yok canım artık üzmeyin Batuhan. Gerçekten benim için bir şey oldu. Çok teşekkür ederiz.
Yani kusura bakmayın yani.
Yok, biz çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çünkü <laughs> gerçekten yani. Çünkü ne kadar etkilendiğimizi görüyorsunuz değil mi? Yani yapmacık değil gerçekten böyle. Buralara minnettarız böyle yerlere. Yani gerçekten bize bu imkanı sağladıkları için de çok teşekkür ederiz.
İzlediğimiz kadarıyla aileler kimi mutluluktan neredeyse hani ağlayacak durumda, kimi gelişimi, yani 2 senedir, 3 aşağı 5 yukarı, zaten 2 senedir var öyle değil mi proje?
Evet. Evet, 2013 yılında başladı.
Evet, 2 senedir yapılan bütün o gelişimi, gözlenen gelişimi anlatıyorlar.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor? Kaç eğitmeniniz var?
Projede 6 eğitmenimiz var. Ancak Gedik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin araştırma görevlileri de zaman zaman bu ekibe destek oluyor. Proje koordinatörü olarak ben katılıyorum çalışmalara. Bir proje asistanımız var. Dolayısıyla görünen belki 6 kişi ama arkasında mutfak bölümünde Gedik Üniversitesi'nden çok büyük bir ekip çalışıyor.
Peki, şimdi engel, yine tırnak içinde söylüyoruz, engel gruplarına baktığımız zaman çok farklı çeşitli çocuklarımızın da bir arada olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bu bir risk midir?
Yok, kesinlikle risk değil.
Yoksa aslında olması gereken midir?
Hı hı.
Neden bunu soruyorum? Çünkü hani farklı rahatsızlıkları olan ya da farklı nasıl diyeyim aktivitelerle belki yol alabilecek öğrenciler varken farklı gruplar da içinde yer alabiliyor.
Evet. Evet, evet. Şimdi biz de baktığınızda siz de gördünüz.
Bu karma biraz hani ilginç de geliyor.
Evet. Evet. Şimdi büyük bir kısmı zihinsel engelli çocuklarımızın. İkinci derecede otizmli çocuklar var. Üçüncü derecede bedensel engel ve çok az bir bölümünü oluşturuyor. Çoklu engel grubuna ait olan çocuklar. Şimdi dediğiniz gibi belki diğer eğitim ortamlarında risk olabilir bu kadar farklı engel grubundan çocuğun bir arada eğitim alması. Ama bizim eğitimlerimizi gözlediniz, hep anne katılımlı bir eğitim. Anneler çocuklarıyla birlikte eğitime katılıyorlar. Grup içinde ihtiyacı olan bireysel desteği anneler sağlıyor.
Anneler de bu arada eğitim alıyor, öyle değil mi?
Evet, evet. Anneler de çocuklarına nasıl yardımcı olacaklarını, onları fiziksel aktiviteye nasıl yönlendireceklerini öğreniyorlar. Biz de tabii annelerden çok şey öğreniyoruz. Çocukların bir takım davranışları nasıl kontrol altına alıyorlar. Çünkü çocukları en iyi tanıyan kişiler anneler. Biz haftada 2 gün görüyoruz. Dolayısıyla böyle karşılıklı bir alışveriş. Tabii annelerle çalışınca öğretmen ihtiyacımızı minimumda tutabiliyoruz. Yoksa anneler olmasa bizim herhalde 6 kişiyle yetinmemiz mümkün değil. Bunu böyle bir 5 ile 6 ile çarpmamız gerekirdi.
Uzmanlık alanları neler peki o 6 kişinin?
6 kişinin 2 öğretmenimiz çocuk gelişimci, 3 öğretmenimiz beden eğitimi öğretmeni ve bu arkadaşlarımızın koordinasyonunu sağlayan bir arkadaşımız okul öncesi eğitim öğretmeni.
Hı hı. Ailelerin en büyük aslında nasıl diyeyim İstekleri haftada 2 günün yetmemesi.
Evet.
Hani keşke daha fazla olsa, keşke her yerde olsa. Hani çünkü çok uzaklardan da gelenler olabiliyor herhalde. Ya da sadece Pendik bölgesi mi bilemiyorum.
Bu sadece Pendik bölgesindeki çocuklara yönelik bir proje ama öyle irtibat bizimle kuranlar oluyor ki servisi ayarladıkları takdirde, ulaşımı kendileri ayarladıkları takdirde biz onlara hizmet verebiliyoruz.
Pendik bölgesi, tamam.
Ya da bazen Kartal'dan, Maltepe'den aileler kendi araçlarıyla çocuklarını getiriyorlar. O sorumluluğu aldıkları takdirde biz onlara hizmet verebiliyoruz.
Bu 2 gün olmasının sebebi maddi boyutları yüzünden mi?
2 gün olmasının sebebi projenin sınırlılıkları yüzünden. Gördüğünüz gibi bir alanda yapıyoruz bu projeyi. Pendik Belediyesi tarafından tahsis edilen bir spor tesisi, Dolayoba Spor Tesisi. Servis hizmetini de yine Dolayoba'ya Pendik Belediyesi sağlıyor. Tabii bunlar bizim için çok büyük destekler. Bu nedenle Pendik çevresinde sınırlı kalıyor ama aile ulaşımı karşıladığı takdirde biz o aileleri de projeye dahil etmeye çalışıyoruz.
Ama belli bir 2 gün var yine. Yani yine bir 3. gün çıkmıyor.
Tabii hayır, üçüncü gün çıkmıyor tabii. Çünkü hitap ettiğimiz grup 200 çocuk, 6 çalışanımız var ve fiziksel koşullar yine ancak bu kadar çocuğa hitap edebilecek nitelikte.
Yani aslında biraz daha fazla maddi desteklerle daha fazla geliştirilecek olan merkezlerde çocuklarımızın daha fazla yararlanması da mümkün olabilir.
Yani bu noktada şunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu proje bir model proje. Yani biz bu projeyle aslında Türkiye'ye üniversite, belediye, kaymakamlık el ele verdiği takdirde, güçlerini iyi bir şekilde organize ettikleri takdirde neler yapılabileceğini gösterdik.
Evet. Evet, eğitim,
Yine eğitimde eksik kalan bir parçanın nasıl tamamlanabileceğini gösterdik.
tabii burası tamamen hani işin beden kısmı, özellikle spor kısmı ile ilgili bir model.
Evet.
Yoksa başka belediyelerinde çeşitli eğitim merkezleri var açılan yine faydalanabilen.
Tabii ki bu sadece spor alanında çeşitli farklılıkları olan, çeşitli özellikleri olan çocukların bir çatı altında toplandıkları ve düzenli spor eğitimi aldıkları bir merkez.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda ben ilk proje diyebilirim. Bu kadar kapsamlı, bu kadar uzun soluklu.
Bu ilk projeye, evet 2 senedir devam eden bu ilk projeye de dahil olan aileleri dinlemeye devam edelim.
2 senedir devam ediyoruz.
Çünkü onlar da bu kadar uzun, kısa sürede özür dilerim, uzun yol kat etmenin verdiği sevinçle bizimle düşüncelerini paylaştılar. İzliyoruz tekrar aileleri.
Nasıl buraya tanışma hikayeniz, gelme hikayeniz?
Gelme hikayemiz kurumumuza kağıt bırakmışlardı, eğitim kurumumuza.
Hı hı.
Oradan bizi yönlendirdiler. Ben de seve seve geldim ama oğlum çok sevdi. Oradan da devam ettik yani. 1,5 yıldır falan geldi.
1,5 yıldır.
Evet, hemen hemen.
Eminim siz de çok faydasını
Çok faydasını gördük. Aşırı derecede faydasını gördük.
görmüşsünüz.
Hareketlerinde, evdeki hani davranışları falan çok değişti fiziksel olarak. Çok yani memnunum.
Tabii biraz daha yakından da tanıyalım. Kaç yaşındasın?
5.
5. Maşallah. Ne gibi farklılıklar? Öncesi ve sonrası ile ilgili bilgi.
Öncesi fiziksel gerilik falan var zaten bizim çocuğumuzda, fiziki olarak geriden geliyor yaşıtlarına göre. Onun için bazı fiziki hareketleri yapamıyordu.
Hı hı.
Hani ne bileyim bir yerden atlama gibi, set geçme gibi çabuk geçemiyordu falan. Ama merdiven çıkma gibi onları daha kolaylaştırdık mesela.
Yani fiziksel, yani spor aktivitelerinin özellikle beden faydasını gördünüz.
Evet. Fiziki olarak yaşıtlarına göre geriden takip ettiği için hani bazı şeyler eğilip kalkamıyordu.
Hı.
Hı hı.
Şimdi benimle halı sahada top oynuyor.
Bazı hareketlerin işte zarar verdiğini düşünerek yaptırmıyordu, korkuyordu. Biz üstüne gitmiyorduk. Hani mesela yüzüstü çevrilmeden bu hani kucağında çevirmekten falan korkuyordu.
Ne gibi mesela? Hı hı.
Şimdi mesela onu falan açtık. Onlar hani yanlış, aslında üstüne gidilmesi gerekiyormuş. Biz geri <laughs> hani geri durduk.
Yani korkmanın faydası yok, istemek
He,
Evet, her
gerekiyor değil mi her
severek
şeyi istemek.
zaman?
Evet.
severek yaptırmaya çalışmak daha doğrusu. Hani daha oyunla yaptırmak gibi öyle öyle alışıyor çocuk. Burada onu öğrendik en azından. Hani çocuğun üzerine giderek güzellikle bunu yaptırmayı öğrendik daha çok.
Hı hı. Evde eğitim devam ediyor mu bu arada?
Evet.
Yani buranın dışında.
Evet. Evet. Evde eğitimimiz var.
Hı hı.
Sporun da tekrarlarını zaten o severek burada yaptıklarını evde tekrarlamayı çok seviyor. Burayı çok seviyor. Severek geliyor.
Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bir sürü kalabalık. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Melisa, 16 yaşındayım. Liseye gidiyorum. O kadar.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de Dilara.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Bu özellikle hayatı değiştiren bir oluşumun bir parçasısınız siz de.
Tabii biz buraya ilk başladığımızda Melisa daha çok düşme korkuları vardı mesela. Yani insanlarla iletişimi daha şeydi. Burada hocalar olsun hani güzel konuşmaları düzeldi bayağı bir. Ne bileyim burayı seviyor. Hani spora dediğimiz zaman hiç ikiletmiyor. Gidelim ama başka mesela fizik falan dedim mi <laughs> biraz tereddütlerde bulunuyor yani.
Yani derslerden genelde <laughs> çok.
Evet, zaten liseye gittiği için buraya geliyoruz.
Hı hı.
Mesela liseye gidiyor. Geçen sene bizi bedensel engelli olduğu için öğretmenimiz ilk önce biz sizi bedene almayacağız. Hani almadılar.
Hani bazı okullarda bunlar milli eğitim okullarında çok karşımıza çıkıyor.
Öyle mi? Sporda, yani milli eğitim okullarında sporda engel koyuyorlar.
Beden tabii ki bu yapamıyor. Mesela biz gidiyoruz orada oturuyoruz. Yani ben çocuğumdan ilgileneceğim. Hani bir şeyler gösterseler çabalarız. Ama onlar ne yapıyor? Bu yapamaz, oturun diye. O ders bu sefer ne yapıyorum? Ben alıp çocuğumu sınıfına çıkartıyorum. 2 ders boyunca veya orada oturuyoruz veya katılmıyoruz. Hani bunlara göre de bir aktiviteler yapmaları gerekir. Yani normal çocuklara bunları tanıtılması gerek. Biz hiçbir sorun yaşamadık ilkokuldan beri bu yana ama hep iyi arkadaşlarla sahip oldu.
Hı.
Ama öyle arkadaşlarımız var ki çocukları çok dışlanıyor. Yani diğer çocuklar onlara farklı gözlerle bakıyor. Tabii ki.
Hepimizin bir eğitim alması gerekiyor ve farklı olmadığımıza dair bunların aslında çok doğru bir şey söylüyorsunuz.
Tabii.
Özellikle okullarda ders olarak bile okutulması gereken çok önemli bir konudan bahsediyorsunuz.
Tabii. Tabii. Ben mesela benim kızım böyle olduğu için konuşmasında sorun var. Okula gidiyoruz. İlk öğretmenden söyleyip biz bunu normal sınava almayacağız. Niçin? Bu çocuk konu. Ya önce bir sınav alın. Ben bu yüzden her sene başı öğretmenlerle
Kavga ediyoruz.
Öyle mi?
tartışıyorum.
<laughs>
<laughs> Benim çocuğumun zekada bir şey yok. Tamam, konuşmasında olabilir, bedenselde de olabilir. Yani TEOG sınavını bile benim kızım kendisi tutturdu da, lisesini tutturdu.
Maşallah.
Hani bunları hemen arka plana atmamaları gerekiyor. Biz ilk sınav olana kadar bayağı bir zorluk çekiyoruz. İkinci sınavdan ikinci sınava gelince biz Melisa'yı normal sınav alacağız. Arkadaşlarına çok çok iyi aldı diyorlar bu sefer.
Abi, Melisa çok teşekkür ederiz.
Ama
Yani verdiğiniz bilgiler ve üzerinde aydınlatmaya çalıştığınız alan çok değerli, çok kıymetli çünkü.
tabii ki
Evet, umarım sizin söyledikleriniz de gerçekten doğru yerlere gider.
İnşallah.
Ailelerimiz bu şekilde yorumluyor. 2 senedir dedik ama biraz ilerisinde konuşalım. Bu projenin gelişimi için bir şeyler yapılıyor mu şu anda ya da devamlılığı hakkında farklı fikirler uygulamaya geçecek mi hayata?
Evet. Şimdi belki önce şunu söylemek lazım. Tabii bu proje bir kere 2013 yılında başladı. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz bir projeydi. Ve belirli bir süresi vardı. Her proje biliyorsunuz başlar ve biter. 18 aydı süresi. Bu projede güzel olan taraf 18 ay sonunda bitmedi.
Bu olması gereken.
Evet.
Yani bu ekstra olan bir şey değil ki.
Evet.
Yani bu 18 ayda bitmesi bu tarz projelerin yanlış olan.
Evet. Ama inanın,
Yani bunun devamlılığını zaten sadece Gedik Üniversitesi değil, aslında birçok, yani hepimizin yaşadığımız bütün alanlarda zaten böyle şeylerin devamlılığının sağlanmasının daha hatta ve hatta üzerine de daha fazla konulması gerekiyor.
evet. Yani siz idealini söylüyorsunuz ama olmuyor böyle.
Mesela çok ideal, doğru olan, hani
Bir şeye başlıyorsunuz, projenin bütçesi bittiği anda son diyorsunuz ki velilere, evet çok güzel bir dönemdi ama kusura bakmayın devamlılığını sağlayamadık. Güle güle diyorsunuz.
işte bu yüzden biz de bu programı yapma amaçlarımızdan birisi hani gerçekten de hani ses, televizyon bir araçtır, hani belki eğlence aracıdır ama bazı amaçları da içinde barındırır.
Evet. Evet.
Bu amaçlardan bir tanesi de hakikaten nerede neyin ne olduğunu insanlara gösterebilmek.
Evet.
Bütün ailelerin söylediği hangi belediye ne yapıyor olursa olsun hep keşke biraz daha devam etse ya da daha uzun sürse, işte imkanlarımız böyle, imkanlarımız şöyle, imkanlar genişletilmeli.
Evet, devam etse ve daha uzun süre olsa. Evet. Evet. Yani siz idealini söylüyorsunuz. İdeali o ama biz çok hayal kırıklıkları yaşadık. Geçmiş dönemde farklı projeler yaptık. Süresi bitiyor çünkü hibe bitiyor. Uğraşıyorsunuz, kaynak bulamıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki tabii tabii kusura bakmayın diyorsunuz.
Bu engellilerle ilgili projeler miydi?
Yani çok çok önemli projeler yaptık ve güle güle diyorsunuz. Onun için bu projenin bence en önemli yanı Gedik Üniversitesi'nin, Pendik Belediyesi'nin ve Kaymakamlığın bu projeye sahip çıkması. Bu arada yine söylemeden geçemeyeceğim. Projenin devamlılığı aşamasında Spor Toto Teşkilatı'ndan bir destek aldık. Ama bunlar da sizin dediğiniz gibi oradan destek, buradan destek, kurumların inisiyatifiyle süren projeler. Halbuki bunlar tamamen toplumsal projeler. Dolayısıyla devletin politikası içinde yer almalı, özel eğitim politikalarının içinde yer alması gereken bir çalışma. Böyle bir iş olmadığı için biz de bunu proje olarak topluma bunun önemini ve değerini göstermek istedik. Sanıyorum bunun en güzel değerini de en güzel şekilde aileler ifade etti ve çocukların o merkezde gözlediğiniz mutlulukları bunu ortaya koyuyor. Şimdi ne yapmak lazım? Yani bu bir modeldi, ne yapmak lazım? Çocukların yararlandıkları özel eğitim hizmetleri var. Devlet tarafından finanse edilen özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinin sağladığı hizmetler. Mutlaka bu hizmetlerin içine beden eğitimi bir hizmet olarak yerleştirilmeli ve bu kurumlar beden eğitimi öğretmeni istihdam etmek durumundalar. Yoksa bizim yaptığımız 200 çocuğa hitap eden projeyle ya da falancanın yaptığı projeyle bizim bu sorunun üstesinden gelmemiz mümkün değil. Bizim yaptığımız çalışmalar okyanusta bir damla ama öyle bir damla ki bütün topluma, bütün kesime hitap eden, onlara örnek teşkil eden. Yani biz aslında diyoruz ki ilgili kurumlara, bakın bu çok önemli bir ihtiyaç. Bu ihtiyacın nasıl giderileceğine ilişkin biz bir proje geliştirdik ki ayakları yere basan bir çalışma. Yani bu konuda çok çabalarımız oldu ama şu programın da ben çok önemli bir girişim olduğunu düşünüyorum.
İnşallah bundan sonrası olur.
Çünkü gerçekten çok büyük bir ihtiyaç ve bu ihtiyacın nasıl giderildiği de ortada, giderileceği de ortada.
Teşekkür ederim. Evet. Bizim de amacımız bu zaten.
Tek yapılması gereken şey, evet, evet, evet,
Anlatmak, anlamak, engel olmamak, istemek. Hani programın adı zaten bu yüzden yeter ki iste. Yani isteyince her şey olur.
evet,
Yeter ki istemek önemli. Oradaki aileler istediği için çocukları sizin yapmış olduğunuz organizasyona getiriyorlar.
evet,
Eğer istek olmasa yine evde kalacak, belki 40 sene boyunca evden hiç çıkmayacak kişilerle biz karşılaştık bu program boyunca.
hı hı, evet, evet,
Dünya hepimizin, her şey hepimize göre olsun diyelim.
evet, evet.
Son olarak artık yavaş yavaş süremizin de sonuna geliyoruz.
Evet, gerçekten ben de istemenin gücüne inanan bir insanım.
Hı hı.
Hem kendi özel yaşamımda, mesleki yaşamımda ve bu çocuklarla yaptığım çalışmalarda da ailelerden aldığım hikayeler, onların yaşam öyküleri size de hediye etmiştik, sevginin gücü.
Hı hı.
Yani insan isterse birçok şey yapabiliyor. Şimdi biz istiyoruz ki bu Gedik Üniversitesi Başkanlığı'nda yapılan bu çalışmayı bir bakanlığın himayesi altına alalım. Ve neden sadece Pendik'te 200 çocuk bundan yararlanıyor?
İnşallah. Şimdi bunun daha genele evet yayılmasını biz de umut ediyoruz.
Ülkemizin evet çoğunluğuna hitap eden, evet bütün özel gereksinimli çocukların ihtiyacını karşılayan bir özel eğitim politikası olarak yer alsın.
Hı hı.
Tek dileğimiz bu.
Çok teşekkür ederiz sevgili Dilara Özer.
Ben size çok teşekkür ediyorum ilginiz için, katkılarınız için.
Ayağınıza sağlık. Umarız çok daha iyi koşullarda, iyi günlerde tekrar bir araya geliriz ve bugünleri tekrar hatırlayıp nereden nereye nasıl gelindiğini tekrar konuşuruz.
Evet.
Efendim ayrıştırmamak, ayrışmamak ve her şeyden önemlisi bir bütün olduğumuzu unutmamak için biz hep istiyoruz ki birbirimizi anlayalım. Yeter ki iste bugün sona erdi. Tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.